Başlayın hadi bak.
Çekmeye başla.
Tamam sıfır beş baştan mı başlıyoruz?
Başla sıfırdan.
Yo ikisi birden benziyor.
Uçuş yaptım ha.
Bir.
Bunları, bunları kesecek. Dışarıdasın.
Kaldı Pislik ya. Pislik.
Ama hepiniz almıyor ha.
Zaten alacak kişileri al.
Üç bir mi?
Zikru, Zikru Usta dışarıda kalıyor.
Helal. Üç üç. Dört üç.
Oo güzel şov oluyor.
Show must go on.
Kamera çek. Kamera bakıyor çünkü.
Lan sana. Beş üç.
Kamera baktığı için. Abi, abi ben kullanayım.
Alalım abi. Alalım. <laughs> Şaka. Altı üç. Show must go on. Devam etmedi ya bu show. Yedi üç. Ustaların hezimeti.
Ustalar can çekişiyor.
Vay!
Bak bunu YouTube'a atacağım ona göre.
Hadi be. Çok kötü hareket yaptım ama.
Yedi beş.
Onu çekmedim zaten herhalde. Çektim mi bilmiyorum.
Son ele karşılık.
Alayım Ali. Ha.
Ustaların hezimeti. Ustalara ne olacak acaba? Allah kahretsin ona gülmekten şey yaptım ya. Vallahi tamam yemin ederim.
Sekiz beş.
8 3.
Dokuz beş.
Siz ya.
Kek bu kek. Sıfır beş.
5 oldu.
Bırak lan.
Baktım.
Os geliyor da ha.